Merhaba. Merhaba Zehra. Yanındaki ne senin öyle? Yanındaki ne? Ne o ne? Adını söyle.
Kum.
Kum mu? Ne kumu? Kinetik kum almış Zehra, bakın. Ve cupcake kalıpları var. Beraber kum yapacağız. Kinetik kum. Açalım mı?
Evet.
Hadi.
Bir dakika.
Ne çıktı içinden? Kumun rengine bakar mısınız? Çok güzel renkleri. Özellikle zaten moru seçti Zehra. Çünkü evde iki tane daha başka çeşit kumları var değil mi Zehra? Başka renklerde de var ama bu çok güzel rengi.
Evet.
Hangi renk aldın?
Mavi bu.
<laughs> Evet, içindekiler mavi de var ama mor. Bakın böyle cupcake kalıpları var. Bir de kum. Hadi onları da açalım, paketinden çıkaralım. Şimdi Zehra mor kumla oynamaya başladı. İçinden bir tane kalıp. Bundan. Bundan. Bir de bundan çıktı.
Aa, kolum geldi.
Neler yapacak acaba bununla?
Kolum.
Koluna mı geldi? Bir şey olmaz. Kum o geçer şimdi. Acaba bunlarla neler yapacağız? Bakın çok yumuşak.
Yuhu bak.
Bakın. Oynaması da çok eğlenceli.
Uf be.
Zehra şimdi kalıpları doldur istersen kumları. Bak böyle kalıpları dolduralım. Şekilleri çıksın, olur mu? Hadi dolduralım.
Bak bak.
Doldur. İçine doldur hepsini.
Bak. Bak yuh.
<laughs> Çok yumuşak değil mi?
Bak.
Bakın ne kadar yumuşak olduğunu göstereyim.
Aa, koyunu geldi. Koyunu geldi.
Koluna mı geldi? Ay bir şey olmaz.
Şimdi koyunu geldi.
Bak. Değil mi Zehra? Bak akıyor.
Şimdi.
Akışkan kum, kinetik kum.
Çünkü bu aşağıya.
Evet.
Aşağıya bulmuyor.
Hadi sen kalıba koy, koy onları. İçine doldur bunları benim gibi. Bak bir tane yaptım ben. Hadi.
Yuhu yumuşak. Arkadaşlar.
Şimdi bunları doldurdu Zehra bakın. Ters çevirecek. Bakalım ne şekiller çıkacak değil mi Zehra? Hadi 1, 2, 3 yap. Ters çevir. Aa! <laughs>
Bu kadar.
Bakayım onu da çıkarayım. Ver bana.
Bakın. Çok güzel. Kekler çıktı Zehra. Kek kalıpları.
What?
Gördün mü?
Evet, evet, çok.
Çok güzel kalıplar çıktı içinden.
Yumuşak yumuşak.
Yumuşak yumuşak mı?
Evet. Şöyle. Ay çok az.
Çok eğlenceli. Şimdi bunlarla aç istersen Zehra. Böyle böyle yapsana birazcık.
Ne?
Bununla.
Tamam. Şöyle başa.
He?
Öyle başa.
Elini mi basacaksın?
Hani şöyle.
Ne yapıyorsun Zehra?
Şöyle başı.
Elini mi basacaksın kuma? Aç bakayım o zaman kumu. Bak merdaneyle açıyor Zehra kumu. Oy. <laughs> Minik elleriyle kum açıyor.
Bak gibi şöyle.
Yavaş mı açıyorsun?
Tamam, bir açalım.
Tamam, koy bakayım elini. Nasıl olacak? Elinin izini çıkaracakmış. Bas bakayım. Oo, bas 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 bas. Kaldır elini. Çıktı mı izi? Parmağının izi çıktı sadece. <laughs> Elinin izi çıkacak şimdi Zehra'nın. Kestim kenarlarından. Zehra kaldır bakayım nasıl çıkıyor. Oo, kocaman elli Zehra. Bakayım eline pembe mi oldu? <laughs> Pembe oldu elleri, mor oldu.
Bir daha.
Bir daha yapalım hadi.
Bak.
Bak yumuşak, göster yumuşaklığını bak.
Hop. Şimdi
Top mu yapıyorsun sen kumdan? Bak kes bunu bak Zehra, bak bak bak. How? Oo, oo. Bak. Bıçak bu.
Bu ne?
Bu da kaşık.
Kısa. Biliyorsun. Bu ne? Aa, yeşil bu.
Yeşil mi? Hayır, biz morunu aldık. Yeşil de vardı. Sen marketten almadın kumu. Yeşil vardı ama Zehra mor seçti. Bak.
Bak çok yaptı.
Bakayım. Ay, çok güzel oldu.
Hop.
Mini kek kalıbıyla kinetik kumdan şekiller yaptık. Zehra oynamaya devam ediyor. Siz de videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zehra nasıl like atacaklar bize? Evet, böyle. Elleri pembe oldu Zehra'nın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.